Evet arkadaşlar, kanadımız geldi. Şöyle afiyetle açıyoruz. Altı çeşit meze yollamışlar yanında. Yani salata, soğan salatası falan. Şöyle ekmeklerimiz bol bol yağlı abicim. Şöyle yağlı yağlı. Evet, şöyle açıyoruz. Kanatlarımız da böyle. Arkadaşların ellerine sağlık. Kuru köprü kanatçısı. Çok güzel. Adana Seyhan'da. Şöyle bakalım arkadaşlar tadına. Hmm. Bayağı iyi arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. yüz bin abonede onlardan bir şey hesap almak üzereyiz. Haberiniz olsun. Babamı da göster. Selamun aleyküm. Baba, buna birazdan gömeceğiz değil mi? Hep beraber. Hep beraber afiyet olsun. Selamun.